Hepinize merhabalar arkadaşlar. KIBRISLI Genç'in yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'a devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, Brawl Stars oynuyoruz yine. Arkadaşlar şu anda çok üzgünüm. Çünkü az önce yeni bir video daha çekmiştim ve o video silindiği için ben de bu videoyu çekiyorum. Bu arada arkadaşlar, evet fark etmişsiniz, uzun zamandır video çekmiyorum ama virüs yüzünden. Ben niye Sprout'a girdim bu arada? Arkadaşlar size bir sürprizim var. Bana Gale çıktı ama bana gizemli olarak çıktı yani bu da destansiye dönüşmeden önce çıktı bu Gale. Nani çıktı bana son zamanda. Ve arkadaşlar yeni karakter Colette geldi. Böyle hemen onun yanına gidelim. Böyle bir karakter ama ben hiç sevmedim. Ama kostümüne bayıldım. Bunu söylemeden geçemeyeceğim. Kostüm efso. Neyse arkadaşlar, o zaman bir görevimiz var. Rosa ile 5 maç kazan. Birazdan belki şunu yaparım. Bu kuşatmayı ama yokmuş. Evet arkadaşlar, eğer bu videoya like atarsanız, kanalıma abone olsanız sizin yorumlarınıza kalp bırakacağım diye bir şey yok. Belki bırakabilirim. Şaka şaka, like bırakabilirim önce. Kalp bırakmasını bilmiyorum çünkü. Arkadaşlar video 10 dakikalık olacak çünkü 10 dakikasında olursa YouTube telefon numarası istiyor. Ve ben de telefon numarası veriyorum. Yani olsa güzel videolar çekeceğim yani böyle. Ben buradan kaçacağım. Jackie'ye versin onu. Jackie ver. Bana verseydi kötü olacaktı. İki yükle robot kesmeyi sevmiyorum. Klasik 8 bit. Kaç yük o? Bir yük. Öldüremem. Canınız az olması lazım. 3, 2, 1. Rush. Aha lan öldürdüm. Jackie'den tırsıyorum. Dalmayacaktım ama bir şey değil. Ultimi açıp girseydim kurtulurdum. Bir ihtimal. Arkadaşlar görev tamamlandı, farkındayım. 10 şey verdim. Bir savaş kutusu için. Hadi arkadaşlar bir videomda sizin için kutuları biriktirip kutu açma videosu yapmak istiyorum. Küçük bir spoiler vermek de istedim yani.
Yük almadan niye gidiyorsun Rosa'cığım? Arkadaşlar eğer görevi tamamlamamız için dördüncü gelmemiz lazım. En az dördüncü olmamız lazım. Mortis'i severim. Bu arada arkadaşlar nedense bilmiyorum ama benim destanslardan bir tek Piper'ım kaldı ve Gale vermesine rağmen bana Piper hala vermiyor oyun. İşte vermez. İnşallah vermez de efsanevi falan verir. Sen beni nasıl keseceksin Crow? Sen bir kuşsun, unutma. Tamam görev yaptık. Oh, Pem'in üstüne düşersin öyle. En azından dördüncü yeterli arkadaşlar, görevi tamamladık. Açıyorum. Bir savaş kutusu galiba bu. Aynen. Şöyle Lorden Z taktiğiyle okşalayalım. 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 Ve basalım. Şu an Allah'a dua etmemiz lazım. Ben videoyu keseceğim bu arada. Evet arkadaşlar, videoya devam ediyorum. Ve kutumuzu açıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar siz de yorumlara yazın. Karakter verecek mi, vermeyecek mi? Ama videoyu öne almadan. Bismillahirrahmanirrahim. Vermedim. Bir şey diyeyim. Bir şey diyeyim. Şimdi büyük kutuya görev yapalım. Görevler. 8 bitim var. Tikin var. Falan filan. Elmas oynayalım. Arkadaşlar ben görevi yapana kadar videoyu keseceğim. Evet arkadaşlar. Sonunda görevi başarabildim. Bayağı bir kupa kaybettim ama sorun yok. Sizler için bir büyük kutu. Hadi yapalım. Oh, Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar öncelikle sizden bir şey istiyorum. Eğer karakter gelirse, yani gelmesi için bir dua ederseniz gerçekten ama gerçekten çok sevinirim. Ve eğer videoyu ileri sarmadan önce hangi karakter çıktığını da tahmin ederseniz gerçekten ama gerçekten çok mutlu olurum. Hadi arkadaşlar, kanalıma abone olun ve bu videolara like atın. Umarım size de bir efsanevi çıkar. Hem de istediğinizden. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Önce bir okşayalım. Allah'ım ne olur, Allah'ım ne olur, Allah'ım ne olur. Çok ihtiyacım var. Hadi.
Bu video için bir karakter çıkartmayı düşünüyorum. Hadi. Bismillahirrahmanirrahim. En az 46'nın aşağısı. Hadi Supercell. Supercell öldün mü? Vermedi arkadaşlar. Vermedi. 63 yazdı. Neyse bir şey değil. O zaman arkadaşlar ben bu videoyu bitiriyorum. Olan bir iki tane mega kutu açacağım. Bir bu Brawl Pass'teki, bir de bu kupa yolundaki mega olmadı. Şu mega kutuyu açmayı düşünüyorum. Ama gerçekten çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve bütün videolarıma like atmayı unutmayın. Eğer yorum yazarsanız da yorumlarınıza like atacağım. Görüşürüz. Bay bay.